Bu ne ya? Bu kendimi görüyorum. İyi. Karaktere bak. Bu ne, mezarlık burası? Evet, mezarlıkla üstünden geçiyor. Sakın yapmayın, tamam mı? Allah, burası saçma komple mezarlıkla kapalı. Burada bir ev var. Evin içine girelim hadi. Burada suç işte. Ben kötü bir çocuk. Şaka şaka. Ama böyle de dans edebiliyorum. Videoyu like atmayan ne yapayım söyleyeyim mi? Wow, wow, yeah. Like atmayan'a bak, şu kafayı görüyor musun? Hadi bu kafayla bir çakarım var ya. Zaten bir videom var, Samet kardeşinin kafasını vurur. Ben onun ailesindeyim ha, haberiniz var mı? Ben onun ailesindeyim, adamın ailesindeyim. Adamın ailesindeyim. Evet, adamın ailesindeyim. Evet, ne oldu? Kimse şaşırmadı. Aboneyim ha adamın kanalı. Abim. Hesabıma Robux katı. Benim adım ne söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi? İsmail yetmiş bir altmış sekiz. İşte ya Robux göndersin ha. dört yüz göndersin. Ne tutar tutar. Tamam göster. Lan burada ölenin. Ölenin burada ben gel la. La beni. Derse ben ilacı ben olayım. Bismillah. Evet. Şş, sessiz. Kör olursun. Allah aşkına bir gider misiniz? Ya bir gidin. Ya bir yerinize otur, yerinize. Abi kör olacaksınız. Ben geçiyorum. Geç. Hadi. Hadi kardeşim. Allahu Ekber. Ya kör olacaksınız. Bugün şu an sizi gösteriyorum. Bugün sevdiğim bir arkadaşım öldü. Çocuk silah oynamış. Sonra ölmüş. Köyde bir araba geçti. Bir araba mı? Yüz bir tane araba geçti. Yüz tane araba geçti. Ben ağladım. Sonra bunun cenazesini kutluyoruz. Herkes ağlıyor mu? Yaşasın, yaşasın. Ne yaşasın ya? Arkadaşlar biz buraya gülmeye gelmedik, ağlamaya. Yazık değil mi lan şuncacık çocuğa? Ben bile ağlamıştım. Hem de sofrada. Sabahtan beri ağlıyorum, siz kötüsünüz. Oha.
Hiç ağlamadılar, güldüler, yürü gittiler. Hanımefendi bunu dinlemelisiniz. Merhabalar. Evet, çocuğumuz öldü. Silahla oynamış. Oturabilir misiniz? Oturun. Tamam. E, ekranı döndürebiliyoruz. Bu ekran bal ya. Ya Roblox sen ne kadar kötü bir oyunsun. Evet. Bu kadar. Şaka. Çocuk. Şimdi hepinize mezarda götüreceğim sizi. Gelin bakalım. Ee, hemen hemen size gelin yazacağım. Gelin. Benim karakter dans ediyor. Dans etmeyi çok seviyor. Bu ne biçim dans etmek? Ama güzel ha. Gelin diyor. Gelin. Gelin lan. Allahu Ekber. Hadi gelin gidelim. Daha dinleyecek misiniz? Hadi biri sahneye geçsin. Dua okuyor musun? Evet, yani seyirciler. Çay seyircisi mi? Malmila. Ne diyor ya? Arkadaşlar müzik geçsin. Neyse kendisi duyursun. Evet arkadaşlar. Burada bir tane çocuğumuz öldü. Çocuk silahla oynamış. Ölmüş. Evet. Herkes gülsün. Ne diyor abi? Abi sen bıçağını batırır. Sen de bak o çocuk gibi görürsün, sana gülerler ha. Bak ya. Gülmemizi istiyorlar. Ya ben ağlayacağım. Ay ay çocuk yazık oldu. Neyse gidelim. Ne biçim video? Çocuk mezarda. Çocuk silahla oynamış. Köyde bir sürü araba gitti. Yukarıdaki köymüş. Ya bu ne ya? Abi video bu kadar. Bye.